Oh! Sıcacık bak, mis gibi de kokuyor. Oh! Çıkmadı değil mi hala bu? Ferhunde! Cevap vermeye bile tenezzül etmiyor. Ah neler çekiyoruz Fikret, bir bilsen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben çıksam kusura bakmazsınız değil mi? Servise bineceğim de duraktan, geç kalmayayım.
Yok canım, ne bakacağız, git sen.
Babacığım.
Tamam kızım.
Size afiyet olsun. Ben çantamı alayım.
Gidiyor musun?
Gideyim, servis kaçmasın.
Leyla, sen niye gitmiyorsun kardeşinle?
Ne işim var canım?
Eğlenirdin güzel güzel.
Buyurun.
Götürmüyor mu seni?
Anneciğim.
Efendim oğlum.
Fikret, börek ver çocuklara.
Deniz.
Hadi buyurun.
Afiyet olsun.
Size de.
Ben çıkıyorum.
Leyla kızım, niye pikniğe götürmüyorsun Necla'yı da?
Anne.
Ay, karıştırdım değil mi? Leyla buydu.
Hadi ablacığım, öpeyim.
Tek tek dolaşma şimdi, geç kalacaksın hadi.
Hepinize iyi günler. Görüşürüz.
Güle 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 güle.
Hepsi bitecek bunların.
Börek buyurun Cevriye Hanım.
Buyuralım bakalım.
Tahsin. Bir şey mi oldu?
Yok.
Ah, Allah'tan hava güzel.
Ya bahçeniz de keyifli. Akşam da pek güzeldi, sen göremedin.
Çok istedim ama olmadı.
Nesi varmış Gülşen'in? Önemli bir şey mi?
Yok. Ateşi çıkınca birden korkmuş. Yalnız ya, daha kötü olursam ne yaparım diye paniklemiş. Mecburen kaldım yanında. Fikret, ne olur kusura bakmayın.
Bakmadık zaten.
Gel bize götüreyim seni, evde yatacağına bizde yat dedim, dinletemedim.
Gelseydi canım, yabancı yer mi?
Şimdi nasıl bırakıp geldin?
İyi kalktı sabah. Bırakmıyordu, zor kurtuldum elinden. Yoksa sizi yine göremeyecektim. Yetişeyim diye nasıl acele ettim bilsen. Minibüs bekledim, hepsi tıklım tıkış geçiyor.
Sonunda bir taksi dolmuş yaptı da onunla gelebildim caddeye kadar.
Bu zahmetin için özür mü dileyelim, teşekkür mü edelim bilemedim şimdi.
Merhaba. Şimdi telefon edecektim, geldin.
Ne demek oluyor bu?
Cem bizi götürecek. Serviste tıkış tıkış olmayacağız demek.
Aşk olsun İpek.
Bence de.
Hadi bin. Hadi. Nasılsın?
İyi.
Cem'in haberi yokmuş piknikten. Ben söyledim.
Sağ ol kızım.
Leyla, şekeri verir misin canım? Teşekkür ederim.
Senin neyin var?
Hiç. Yorgunum biraz.
Akşam geç yattık ondandır. Görmedin sen Fikret'i gelinlikle.
Resim çektiniz değil mi?
Hem de bir sürü.
Bir şey mi istediniz Cevriye Hanım?
Yo yo. Tahsin.
Efendim?
Altın oğlum aa. Teşekkür etsenize.
Teşekkür ederiz Ferhunde.
Sizin adınıza verdik hediyenizi.
Bir şey değil.
E artık bir resminizi verirsiniz gelin hanıma.
Verecekler tabii. Şevket'e de götürürsün giderken.
Dün sen niye gitmedin onlarla?
Söylemediler mi? Çalıştım bütün gün.
Söylediler söylemesine de.
Ee?
Yazık, beklemiştir çocuk.
Bekledi tabii. Ama Ferhunde de ne yapsın? İş de önemli.
Bu da üzülüyor. Kolay mı?
Hadi diğer grup gelsin.
Eyvallah. Ya iki kelam edemeden zırt diye kesiliyor. Ne biçim iştir anlamadım.
Santral memuru değilsin oğlum sen. Hükümlüsün. Bütün gün telefonda çan çan konuşacak halin yok.
Şu kartlar kontrol altında olmayacaktı ki kara borsasını yapacaktık. Ya Talat'la Keçi'nin şu cep telefonu işi foslamışken iyi para kazanırdık. Ne var bunda?
İnşallah benim oğlan uyumuyordur. Sesini duyarım yine. Baba, baba. Uy, dillerini yerim ben onun. Acayip heyecanlısın. Sen kimi arayacaksın beyoğlu?
Evi.
Ha.
Bizimkiler kahvaltıdadır şimdi.
Hı.
Eğer Fikretler de gitmediyse. Ablamlar yani.
Ha.
Ne kadar daha kalacak cezaevinde?
Belli değil. Daha duruşması bile yapılmadı.
Ama inşallah çok fazla ceza almayacak. Yani öyle umuyoruz.
İnşallah öyledir. Senin de işin zor Ferhunde Hanım. Gencecik kadınsın. Allah sana sabır versin.
Amin.
Ben müsaade rica edebilir miyim? Dün gece hiç uyumadım. Gülşen'e kalktım ikide bir.
Tabii dinlenin.
Yarın da iş var. İyice dinlen kızım.
Buradasınız nasılsa görüşürüz.
Gideceğiz ama akşamüstü falan. Yat sen.
Afiyet olsun.
Yazık. Güzeller hep böyle talihsiz olur işte. Ben de gençliğimde çok çektim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.